Büyük.
Bana pozisyonun olduğu söylenmişti.
Sen de at.
Fuar sezonu olduğundan ayrılmamıştım ben.
Büyük. Şimdi.
Seni kaçırmak istemedim.
Bunlar bize raşlasınlar. Bir de buraya adam raşladı mı güzel. Sessiz. Adam geldi. Bot, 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 bot.
Watch out!
Bu hesapta mı görevi var lan ciddi? Tamam. Zaten kaldı şurada bir Bye. Zaten kaldı şurada beş kişi. Geliyor mu droplara? Hayda, düştüğü yere bak. Neyse biraz bekleyelim. Adamlar adamlar gelince yani drop lootlamaya çalışırsalar öyle vururuz. Adam gelmezse zaten lootlarız. Hop geldi bile de. Gitti. Biri şurada. Şurada adam rushladı onu.
Watch out!
Baydım bile de.
Marked a location. Marked a location.
E Oğlum adam tek kişi dedim ya. E araçta tek kişi geldi adam. O daha inmedi. Yo indi indi. İnmemiş mi?
Var değil mi? Kızım.
He o da oraya inecek.
Karşı istemediler ama ben
Biraz daha bekleyecek, adamlar gelir. Hop kilim geldi.
Şey, sürpriz.
Geldi. Rush attı adam. Geldi geldi geldi. O adam da drop lootlamış. Umut. Drop kankası çıktı sola. Ben bunu bombayla hallederim ha. Sakin ol. Ben onu bombayla alacağım. İnatçı keçiyim ben. Onu bombayla bitireceğim. Ha bu droplar lootlayamaz ki. Çünkü drop lootlaması için açık göstermesi lazım. O bomba attı.
Beş, Kostüm de muhteşem olmuş. Evet.
Adam nerede biliyor musun?
Yaptıklarımızı düşünebildiniz mi? Biz bir
Marked a location.
Emin miyiz? Ona göre bomba atacağım.
Sonra konuş.
Gördüm gördüm.
Durumu malum.
Ha, bu da gitti. What?
Marketlere bile sokmuyorsunuz bizi. Ama Allah büyük müdür bey.
Ben mi kör oldum? Daha yeni. Ben buradaki adamı bitirirken üç kilim olmamış mıydı?
Marked a location.
Bir saniye bir saniye bak. Ben buradaki adamı bitirdiğim zaman üç kilim olmadı mı? Bir saniye.